Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı 2025 İkizler Burçları ve Yükselen İkizleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Eylül ayının 7'sinde 15 derece Balık burcunda 10. evinizde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Balık burcundaki ay tutulması özellikle ay ihtiyaçlarımız, maddi manevi ihtiyaçlarımız demektir. İsteklerimiz, arzularımız demektir. Hayatımızdaki kadın figürler demektir. Dişiliğimiz, anneliğimiz bu gibi konuları kapsar. 10. ev ise kariyer hayatımız, toplum önünde görünürlüğümüz, nasıl göründüğümüz, nasıl bir imaj çiziyoruz, kariyer hayatımız, iş hayatımızda nasıl biliniyoruz ve 10. ev bu konuları kapsıyor. Balık burcu ise böyle son burç zaten bitişlerle alakalıdır. Duygusal derinlik, sezgi, hayal gücü, spiritüel bağlantılarla ilişkilendirilir. Özellikle daha duygusal, daha ruhsal konularda derin bir farkındalık yaratabilir bu ay tutulması. Duygusal iyileşme, bağışlama, sezgilerin güçlenmesi, ruhsal farkındalığın açılması, içsel anlamda kendini keşfetmek, duygularını keşfetmek söz konusu olabilir. Özellikle hayal gücünün artması, yaratıcılığın gelişmesi, duygusal hassasiyet ön plana çıkıyor diyebiliriz. Özellikle 10. ev olduğu için bu dönemde duygusal anlamda yaralarımızı iyileştirmek söz konusu olabilir. Tutulma 10. evde oluyor, karşıt eviyle çalışabilir. Aile ve ev hayatınızla ilgili değişmeler, taşınma, ev tadilatı, aile ile ilgili gündemler. Bazılarınıza iş, mesleki anlamda yeni fırsatlar gelebilir. Bazıları maaş, terfi artışı, ünvan değişimi yaşayabilir. Bazıları ise mevcut işlerinden aniden ayrılma kararı alabilirler. Patronlarınız, aileniz ve kariyeriniz gündemde olacak diyebilirim. Yılın 3. tutulması bu. Tabii bu tutulma Jüpiter'den güzel destek alıyor. Kariyer, toplumsal statü, hedefler, toplumdaki imajınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Kariyer hayatınızla ilgili yeni yolları keşfetmek, daha yaratıcı bir yaklaşım benimsemek veya mevcut kariyer hayatında yolunda gitmeyen, yolunu bulamamış konuların değiştirme isteği duyabilirsiniz. Jüpiter'in desteği özellikle gelirlerinizle ilgili artışlar, işleriniz büyüyebilir, daha iyi bir işe geçebilir, terfi alabilir, yurt dışı bağlantılı işlerden, yayıncılıktan, turizmden, emlak sektöründen para kazanabilirsiniz. Özellikle bu dönem duygusal ve ruhsal bir tatmin yaşamanız söz konusu olabilir. Çünkü önemlidir ay tutulması. Ne dedik? Natal haritanızdaki ayınız burada devreye giriyor. Ondan sonra 10. eviniz, kariyerinizle ilgili konular devreye giriyor. Hemen arkasından 21 Eylül'de de 4. evinizde 29 derece Başak Burcu'ndaki güneş tutulması meydana geliyor. Güneş tutulması ise benliğimiz, kimliğimiz, dış dünyaya kendimizi nasıl yansıttığımız, babamız, hayatımızdaki eril figürlerle ilgilidir. İşte patronunuz, şefiniz, amiriniz gibi kimseler bu güneşin içerisine giriyor. 21 Eylül yine ev hayatına odaklanacağız. Belki bir ev satın alacaksınız, belki taşınacaksınız, belki işinizle alakalı bir terfi alarak yer değişikliği olabilir. Aile içi ilişkileri iyileştirmek söz konusu olabilir. Sevdiklerinize daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Uzun zamandır ertelenen ev işleri, ailevi sorumluluklar ön plana çıkabilir. Evde değişiklik yapmak, dekorasyon, yenileme projelerine başlamak için iyi bir zaman dilimi olabilir. Aynı zamanda aile bağlarını güçlendirmek, geçmişle ilgili meseleleri çözmek için de fırsat sunar. Ve bu etki 2006-2007 yıllarında yaşanmış, 2016-2017 yıllarında yaşanmış konuları da devreye sokar. Geçmişteki konuları da getirir, sonuçlarını da getirir. Bitirmek, sonlandırmak gibi konular da gündeme gelebilir. Özellikle geçmişten gelen yaraları iyileştirmek için değerlendirebilirsiniz. Tutulma sırasında ailevi veya gayrimenkulle ilgili konularda kendinizi sıkışmış, arada kalmış hissedebilirsiniz. Özellikle böyle durumlarda seçeneklere dikkatlice odaklanmak, eski koşulların ve yeni durumların size hizmet edip etmediğine bakmanız gerekebilir, sorgulamanız gerekebilir. Bu durumları ön plana çıkartıyor arkadaşlar. Ve tabii <clears throat> Balık burcu geçmişte yaşadığımız duygusal yaraları iyileştirmek için bize rehberlik edebilir. Affetme, içsel huzur bulma konusunda güçlü bir enerji taşır. Geçmişte yaşadığımız acılara bakıp duygusal özgürleşme için ideal bir zamandır. Sezgileriniz güçlenir, iş yerinizle ilgili, ailenizle ilgili sezgileriniz daha keskin bir hale gelebilir. Kendinize içsel rehberlik yapabilirsiniz. Kendinize güvenmeniz gereken bir zamandır. Rüyalarınız, içsel mesajlarınız daha anlamlı hale gelebilir. Çünkü ay kendini keşfetmek, farkına varmak da güneştir. İçsel anlamda kendini keşfetmek demektir. İşte böyle zamanlarda özellikle meditasyon, yoga, <clears throat> yaratıcı projelere katılmak, ondan sonra terapi almak, kendini iyileştirmek, yakın çevreni, aileni iyileştirmek gibi konular devreye girebilir. Ay tutulmaları, güneş tutulmaları kadersel anlamda hayatımızda tetiklenen noktalar olduğu zaman özellikle yani haritanızda işte 15 derece Balık burcunda, 29 derece Başak burcunda ve buna eksi 3 artı 3 dereceyle yakın derecelerde gezegenleriniz varsa hayatınızda önemli değişimler söz konusu olabilir. Evren size zorlandığınız bütün konuların mükafatını verirken bitmesi gerekeni de bitirecektir, bitmesi gerekiyormuş diyebilirsiniz. Artık Pencereden dışarı bakmak yerine pencereden içeriye bakmak diyebiliriz. Bu sefer artık değişim kapıyı çalmıyor. Değişim kapıyı kırıp içeri giriyor. Dolayısıyla İkizler Burcu'nun hayatında önemli kadersel yol ayrımları söz konusu olabilir. Çünkü 4. ve 10. ev atalarımızdan getirdiğimiz duygusal konularımız, içsel konularımız, genetik kayıtlarımız, ruhumuzdaki acıları da beraberinde getirebilir. Ama bunlar özgürleşmek içindir. Bunlar çözüm bulmak içindir. Yani ben olumsuz yorum yapmamak için özellikle böyle çırpınıyorum. Çünkü güzel gökyüzü, haritanızda da güzel alanlar varsa, özellikle haritanızda önemli noktalara da vurgu yapıyorsa buraları incelemekte fayda var. Ruhsal anlamda, içsel anlamda bir temizlik, bir arınma, eski sayfaların kapanması, yeni sayfaların açılması diyebilirim. Onun için de sonlandırılan konular işte bu 2006, 2007, 2016, 2017 gibi zamanlarında mükafatını alabileceğiniz bir dönemi işaret ediyor sevgili İkizler Burçları. Bu ay böyle. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.